Arkadaşlar, Bintuğ Çetin kanalına herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle kanalımızı tanıtacağız. Yeni bir kanal açtık Gökalp'le. Evet, tanıtayım Mehmet Gökalp Çankaya. Ee, kanalımızın açılmış açılış amacı e, oyun videoları.
Oyun videosu çekmek.
Adı da tam şurada yazıyor. Evet efendim, Efsaneler oynuyor.
Efsaneler oynuyor.
Abone olmayı unutmayın buna. Benim kanalımda abone olmayı unutmayın. Evet, Gökalp'e sözü Gökalp'e verelim. Hangi serileri çekecekmiş?
Ee, ben bir serileri anlatayım dediğim gibi. Arkadaşlar dört tane serimiz var. Birinci serimiz cezalı oyunlar. Ama arkadaşlar e, bilgisayar veya telefonlarda oyun oynamayacağız. Kendi aramızda taş, kağıt, makas veya kendi bulduğumuz oyunları oynayacağız. E, Bintu ile birlikte çekeceğiz. Kaybeden kişiye de ceza uygulayacağız. E, ikinci serimiz Clash of Clans. Bintu oynayacak, gelişimlerini gösterecek. Ben ise klan savaşlarını ve yaptığım çok güzel saldırıları çekeceğim. Ee, üçüncü serimiz Minecraft. Minecraft ile ilgili bir sorunumuz var. Onu da Bintu anlatsın artık.
Evet arkadaşlar, öldüm bildim bin, <laughs> bilmiyorsunuz. Ama Gökalp'in Mehmet Gökalp Çankaya'nın bilgisayarında Deep Freeze var. Deep Freeze adlı program e, her bilgisayarın açık kapalayınca bilgisayara format atıyor. Nokta Minecraft'ın da dolması saatler aldığından en, en, en az bir saat olduğundan olmuyor arkadaşlar.
Aynen.
Bir de üstüne oynayacağımız server'in ayrı bir Minecraft'ı var. Onun da dolmasını bekliyoruz. O yüzden olmuyor arkadaşlar.
Bir de e, benim bir de server'ım da var. Server'ım kayıtlı ama server'ı da işte kurmak falan biraz zor olacak. Yani Bintu ile birlikte girip oynamak. O yüzden Minecraft'ı biraz zor arkadaşlar çekme ihtimalimiz ama çekmeye de çalışırız. Sizler için her şeyi yaparız.
Yani. Evet arkadaşlar. Bir de bu nasıl desem Gökalp'in kanalında e, Minecraft çekilmeyebilir dediğimiz gibi.
Ee,
Benim bilgisayarımda da Minecraft format atıldı.
aynen.
Format atıldığından Minecraft'ın çökme ihtimali var. Üstüne de benim bilgisayarıma bir şey atmamı istemiyorlar.
Ee, arkadaşlar e, dediğimiz gibi Minecraft oynayamayabiliriz. Dördüncü serimize de söyleyelim, son serimiz. O da biz birlikte bir oyun yapmaya karar verdik. Sadece Bintu'yla değil, birkaç arkadaşım da var. Hep beraber bir oyun yapacağız. E, oyunu yaparken çekebiliriz. O da kesin değil. Ama e, bir tane seri zaten o kesin garanti. Cezalı oyunlar garanti. E, Clash of Clans'ta garanti diyebiliriz.
Aynen.
O da kesin olmak üzere bir şey. Birkaç şey daha ayarlayınca olacak arkadaşlar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim şey son kez söyleyeyim size. Ee, Efsaneler Oynuyor kanalına abone olmayı unutmayın. Üstelik e, Efsaneler Oynuyor kanalına abone olduysanız şurada yazan Bintuğ Çetin kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.